O, gel gel. Nowayy.
Diye demeyeceğim, demeyeceğim. Ha efendim.
Ananı sikim o zaman. <laughs> Manitamın tek
Ben de aynı şey. Lan ne oluyor?
Düşme, dönüşme, merak etme. Etme kardeş.
Tamam abi.
Selamun aleyküm.
Ha! Ah. Ördekçik salır. Ananı sikim ördek ya.
Ördek.
Yakala.
Ah.
Alma alma. Veletler geldi. Önce bir git bence yerini bul. Zaten haritanda mavi olarak gösteriyor bu arabayı.
O ne? O ne? O ne? O ne? O ne? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Lan ne oluyor? Lan ne oluyor? Lan ne oluyor?
<laughs> Karının gittiği yönde mi? <laughs> Bir daha kafa salla bakayım.
Allah kahretsin. Allah kahretsin. Allah kahretsin.
Alizade, pişirdim erkekleri tencerede. Namusumu unuttum mahallede. Bana kahpe dedin, ne oldu bebe?
Wow. Bana bir kere gülse, su vermeyin ona solmuş bir gülse.
Ah be felek bana bir kere sorsa.
Ne? Ha. Ne? Tamam geliyorum. Bir dakika. Nasıl? Orada değil misin? Burada mısın? Bir dakika tamam geliyorum.
<laughs>
<laughs> Sıra sende orospu çocuk, gel buraya.
Bak amına kodumun çocuk iki saat bunun için peşimden.
Aa!
Öyle anan sikiri troll yapacaksın diye orospu çocuğu seni.
Ben de kolonun altına girdim ama ben nasıl ölmedim? Hadi gel gidelim.
Atma orospu çocuğu, atma.
Kanka götür şeye doğru. Bekle azıcık çevireceğim. Zarot çekilsene önümden. Ananı kanka kuyut atıyorum ben. Oğlum bak seni öldürürüm orospu çocuğu. Evine gelirim senin.
Oğlum ben bir şey yapmıyorum amına koyayım. Ben gidiyorum gidiyorum amına koyayım ya.
Tutsan ucundan, tut ucundan.
Versene bana. İşimi versene.
Bunundur.
Ananı s- O Manisa'ya geleceğim, ananı bulacağım, tamam mı? O Manisa'ya geleceğim, ananı bulacağım.
<laughs> Housekeeping. Çekilir misiniz önümden?
Bir canım var orospu çocuğu, bir canım var.
Önümden çekilin, sağ olun beyefendi. Housekeeping.
Gel gel, item var şurada gel.
He? İtem var.
Ananı s-
Housekeeping.
Oo.
Aa, item varmış.
Oo. Amına koyayım seni.
Housekeeping. İçine koy.
Ağır çok ağır, nakliye lazım.
Hop, çok güzel. Teşekkürler.
Senin ananı Allah'ın.
Ya bekle seni trolle.
Ozo! Amca dur, amca dur, amca dur, amca dur, dur, amca dur, amca dur, amca dur. Tamam dur, emekli maaşını almayacağım, tamam dur.
Burası boş, buralar bomboş, baktım ben.
Ananı sikeyim Faruk, aklım çıktı amına koyayım.
Buralar bomboş. Aa ne oluyor? Ne oluyor gel.
<laughs> Tamam hadi götürelim arabayı.
Ne oluyor senin ananı bacını sikerim ha orospu çocuğu.
Oh my god, bro. Oh, hell no, man. What the fuck, man?
İtemi kaç liraya düşürdü Allah bilir ya.
Kaç para ettin o bey? Onun alt...
<laughs>
<laughs> Ananı sikeyim ya.
Gelmiyor, gelmiyor, gelmiyor.
Ananı siktim çocuğu. Onu öldüm gel.
<laughs> Lan patlamıyor da.
O R S O P C O C U.
Lan bomba niye patlamadı?
Ya ananı sikeyim ya.
Ne göre kadın sol tık tut stun yiyor. Sol tık onu tut stun yiyor.
Four, three, two, one. Self destruct sequence cancel.
Vurma vurma oğlum. Vurma lan.
E E
Amına koyayım.
Yaratık geliyor, yaratık geliyor Bedo. Senin ananı sikeyim, beni koydun, beni koydun.
Faruk.
Gel şu aşağıda bir tane kitap var, sağda hemen kitap var, sağda kitap al.
U.
<laughs> Ay iki oldu bu bak, daha demin de vazoyu kırdı. Bıraksana, bıraksana, bıraksana. Bak trolleme dedim, bak trollüyorsun. Orospu çocuğu.
O R S Q. K Q.
Oo, oo, çık şuradan, çık şuradan.
Ne oldu, ne oldu, ne oldu? Ananı.